Selamlar. Tobacco Shop Simulator'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden oyunumuza devam ediyoruz. 24K gibi ciddi bir miktar paramız var. Envanterimizde çok bir eksiğimiz yok. O yüzden hemen günü başlattım. Bugünkü amacımız neydi? Bakayım level'a ne kadar yakınız? 51.700, 52.500, yaklaşık bir 800 XP gerideyiz. 34. seviyeye ulaşmak için. Hiç onlara girmeyelim. 35. seviye için 27K lazım. Biz buna bir para biriktiririz. Şimdilik de şu 22K'lı alabilirim aslında. Bir de fiyatlarımızı kontrol edelim. Bunları düzenlemişiz sanıyorum. Evet. Tamam, o zaman şununla başlıyorum ya. İki tane küçük. İki küçüklük yerimiz var mı? Nasıl? Aa, bizim çocuklar koymamış. Ah be abicim ya. Ya bu benim bestseller ürün ya. Bunu niye koymazsınız? Çok iyi satıyorum onu. Emsokları hanemize kazandırıyorum ya. Vallahi aldım emsokları. Hemen markete gittim. Ha, 35'ermiş. Bayağı da pahalı görünüyor. Şimdi bunları satabileceğimiz bir açıklık arıyorum. Buralarda da pek yok. Burada da yok. Olmadı bir tane de şey alalım. Market, ekipman. Ulan şundan alsak mı? 2K paramızla. Yok. 5 bu 100 dolardı. Büyüklüsünden alalım. Duvar rafı küçük büyük 500 dolar. Camın önüne koydurmuyor mu? Al abim sen oradan alacağını. Şunu şu tarafa, şu duvara yaslayalım. 15.99. Bu biraz daha yüksek. 24.65. İyi, fiyatları fena değil. Bunları şeye de satarız biz. Bu dışarıdaki online siparişlere de satarız. Oradan bir şeyler getirir. Vape'ler buradaydı. Şimdi birini buraya koyacağım. Diğerine hiçbir türlü yer kalmıyor mu? Kalmıyor.
Şimdilik oraya atalım. 2 online siparişimiz gelmiş. Bu bayağı da toplanmışlar. 28 25 24 25 28 25 24 25. Şunları bir tur götüreceğiz. Şu kardeşimiz bitecek. Ondan bir tane daha istiyor bizimki. Diğer 25'i verebiliyoruz en azından. Bu tamam. 1.32. Güzel istemiş. Rüzgün dışarıda bunun yeri var mıydı? Şurası, hemen ilavesini yaptık. Şunu şuraya ilave et. Bunu buraya. Şunu da şuraya. Diğer online sipariş de geldi bu arada. 1K'da o getirecek. Burada bir tek şundan bir tane kaldı. 30'lu istemiş şunu. Şimdi şundan alacağız. Şundan şundan alacağız. Şu 30'lu istenmiş. 20'li var bizde. Abi bak bunlar hala gelmedi. Saat 5.30. Tam ben gideceğim. O zaman gelecek. Beni gelecekler burada. Ama yapacak bir şeyimiz de yok. 18.14 olmuş saat. Yetişmemiz gerekiyor. Şu 20'yi verelim. Bayağı diğerine de bir şeyler lazım işte. Hemen yetişebilecek miyiz acaba? Lan lan lan, bu da almış. Allah seni kahretmesin be kardeşim ya. Bıktım sizden, bıktım. Ben onun çaldığını görmedim ya. Öf. 2 dakika siparişe gidemez olduk. Bırak şunu, bırak. Saat 8 oldu. Çaldırdık. Kim bilir neyi çaldırdık, o da belli değil. Neyse. Bu 14 25'miş. Yetmeyecek tabii. Oho, bundan da lazım. Şimdi ne istiyor? Şundan bir tane daha getireceğiz. Bundan bir, bundan bir getireceğiz.
Bizim çocuklar almadan yetişebilirsem, bir de bizim çocuklar var çünkü başımızda. En azından şuradan biraz para kurtarabiliriz. Olmadı geri kalanları dükkanın içinden alırız da. Okey. Şimdi bunları direkt yerlerine kalanlar... Abi bir çekilirseniz be. Bir iki dakika müsaade ederseniz biz de şurada iş yapmaya çalışıyoruz da. Onlar oraya. Bu kardeşlerimiz, bu güzelliklerimiz oraya da değil. Şuraya mı ya bunlar? Orada ama doluymuş halihazırda. Bunların yerini nereye ayarlamıştık biz? Ara ki bulasın. Her şuraya koyduğum zaman da bizim çocuklar alıp bir yerlere koymadığı için mecbur hadi ben koyayım diyorum. Ha şu ön, tam üzerinde tutuyormuşum ha, haberimiz yok. Şunu dışarıya şey edemez miyiz ya? Kesin bitmiştir diyecektim. Az kalmış. Bu şunun içerisine girer. Şunu dışarıya atarız gibi. Kalan iki tane dükkanın içerisine koysak burası doluymuş. İsti nerede isti? Bunu da koy. Bunu bir al. Şimdi siparişimiz yok. 13.292 dolar paramız var. Yenilerden mi çaldırdık? Şunlardan falan gittiyse çok büyük zarar. Bunlardan edeceğimiz bütün karı neredeyse zarara çevirir yani. O duruyor. Bu duruyor. Kim bilir ne çaldı ya. Ulan vatan haini. Ben bu işten madem bıktım. Bu işi bir el atalım mı artık ya? Gerçi 35. seviyede şuraya dükkan genişlemesi de gelecek. Şu da var. Hırsızı kapatmak daha mantıklı bir noktada da.
Ne yapacağımdan hala emin değilim. Şimdi genişlemeyle beraber 5K şuraya verebiliriz. Ama bize para lazım olacak. Günü bitir. 11.000 paramız var. Fiyatlarımızı güncelleyelim. E-sigara 49'a düşmüş. 49'a geri düşmüş tabi. Pipo 17'de, parlak 25'e düşmüş. 6.78, 12.10. Bunlar bir sonraki gün düşecek zaten. Şimdi ciddi bir miktar daha para harcayacağız gibi görünüyor. 3.5K. En azından şunları şey etmiş olalım. Yaşlı adamı çevirmek istemedim. Aldık dükkanın içine. Önce şuraya koyalım. Bura bittikten sonra da şuralara atalım. Mavi şurada. Hep maviler var elimizde. Bir de şundan. Abim çekilin. Şimdi online siparişlere yine geç kalmak istemiyorum ama bir bakalım ya. 30'a 26. Tek de en azından verebileceğiz. Dur şu. Ya bir de ben az önce kontrol edip gittim ha. Ben çıkar çıkmaz dükkandan hemen geldiler. Bunun kalanlarını da yine dışarıya koyalım. 431 dolar. Bu kardeşimizin yeri yok mu? Yersiz yurtsuz kimse kalmayacak. İki kişi geldiler de biri ters tarafa koştu ya. Akıllıca taktik falan yapıyorlar. Hiç gerek yok böyle şeylere yani. Bu envanteri kontrol edelim. Yani şunlara ilave çekilebilir. Bir 2K bunları alalım.
Orası okey. Saat 2 siparişi geldi. Onu da geçeceğiz şimdi. Al ablacığım sen alacağını. Bu buraya. Bu da buraya. Ah be. Duramadık gene. 26, 25, 24, 29. En az iki kere git gel yapacağız. Ben oradan geçemediysem var mıdır bir şey diyecektim ama yokmuş. İlahi bir güç mü tuttu beni acaba oğlum gitme. Birazdan gelecekler. Sen gidersen biz eksik kalırız falan mı diyecek zannettim. Yok. Tamamen benim kerizliğimmiş. Takılmışım oraya. 1035 buradan alacağız. Şu isti yine yerleştirelim. Burada da kaç tane eksiğimiz varmış ya? Aynen, hoş geldin. Hoş geldin. Tamam. Günlük dayağımızı attık. Şundan alacağız, şundan alacağız, şundan alacağız. Bir de yeni siparişimiz geldi. 981 dolar. Kim bilir kaçar tane de. Fark eder mi? Çok da fark etmiyor aslında. Mesela şunu ver. Şundan iki tane götüreceğiz çünkü. Bu hazır. Bunun ilki çöp. Bitti. Ondan bir tane daha getireceğiz. Sigaraları getireceğiz. Küllüğü getireceğiz. Bir dörtlü daha var. Tura çıkmamız gereken. Bu buraya. Şunu şuraya ilave ettik. Oo, bunu fulllemiş olduk. At buraya, tamam. Market. Hepsinden aldım. Saatler 7.30. Ben level atladım değil mi? 34'e geldim. 35 için ne kadar lazım? 3000. 2700 civarı XP gerekiyor.
Zor. 2700 XP biraz meşakkatli iş. Sürekli gidip gelip isten alıyorum ya. Vallahi kendi kartonumu kendim yaptım. Kırmızı. Şu da küllük. Orası da okey. 13K'dayız. Paramız sanki bir tık aşağıda kaldı. İlk gün daha iyi para kazanmıştık. Harcamalarımıza rağmen. Bankamız var. Bunlar gün sonu artık bitiyor. Şunlar da yarılanıyor. Bunları da alırız. Sözleşmeler. Bakalım bakalım neyimiz var. Bu açıldı. Buna değil şuna gireceğiz. 2000 XP de çok XP bu arada ya. 2000 de çok XP düşününce. Biraz zor birikir. Eğitim. Kimseyi eğitmek gibi bir amacım yok şu aşamada. Biz bu fiyatlarla oynadık. Doğru. Genişleme. Şuraya 20.000. Tamam bak şimdi 20K oradan cepte. Ben bir de nargile alacağım 27K. 47K para lazım bana. Bende 15K var. Para biriktiriyoruz ya. 35'e kadar full para biriktireceğiz. Dükkanı büyütürüz. Çok büyütmeye ihtiyacım var mı? Hayvan gibi yok aslında. Ama büyüsün. Büyük ihtimalle şuraya doğru büyüyecek. Şurası. Şöyle şuraya kadar açılır. 2, 3, 4 büyüme kalır. Bayağı da büyütmemiz gerekecek ya. Dükkan o kadar büyüdü mü kim bilir içerisi nasıl olur ha. Var mı güzel sprey boyamız? Şeyler güzel olabilir aslında. Aa bak bu güzelmiş. 5K mı? Ne yapıyorsun abi sen? 2.8K diyor. Şuraya koyayım diyecektim nargilelerin yanına. Gerek yok. Buradaki bizim eleman. Bu son kişi galiba. Aynen. 194 harcadı. 16.730'da onu da yolculamış olduk. Ne kadar XP lazım? Bir de şimdi bakalım. 3000'den 600 düşeceğiz. 2400 XP gerekiyor. Günlük 600 kazanıyoruz. 4 günde falan biter. 4 günde peki ben 40K kazanabilir miyim? Hayır.
Böyle de bir durumumuz var. Bir de böyle bir negatif durumumuz var maalesef. Şunu ayarla, şunu ayarla, şunu ayarla. İyi, o gittiyse bir bakayım envanterde neyimiz var neyimiz yok. Siparişleri geçip ondan sonra siparişleri verdik. Şunları yerleştirelim. Maviler buraya. Bu da biter. Bu buraya değil şuraya. Heh. Kesici. Yerine koyalım. Online siparişimiz de geldi. Atıyordum. Bir tanesini atsam 100 dolar. Hiç gerek yok öyle şeylere. 22, 28, 24. Sen zaten bir tane aldın. Bir de gitmiş neyi almış bak. Hayvan herif. 22, 28. Şunları hemen götürüyoruz. Yanımızda yapsınlar bari. Bir görelim. İyi oldu. Sabahtan bunlardan kurtulduk. Şuradan bir 20 XP aldık. Fiyatlar artınca XP'ler de biraz yükselse iyiydi. Lüzgün. Hemen şuraya. Bu da buraya. Şunu da içeriye iki tane koyabildik. Bu da bitti. Oraya değil. Buraya koyduk. Şunları alırsınız çocuklar. Neye bakacaktım ben şimdi? Şuraya. O dışarıda göremediğimi düşündüğüm bir iki ürün var da. Abim ne laps diye kapıyorsun ki sen şimdi onu ya? Bunu da buraya koyduk.
Şu neredeydi be bu? Ha, şuradaydı bu. Bu buradaydı. Şundan 5 tane varsa yerleştirirseniz ya kardeşim. Bir de neydi ki? Şuydu sanki ya dışarıda göremediğimiz. Doğru. İyi atmışız. Nokta atışı yapmışız. 28'e 23. Vallahi aslan şimdi koydum onları. Ben sana yenisini alayım. Bunu niye kimse yerleştirmiyor? İlla bitince mi yerleşecek abim bunlar? Vallahi kızacağım bu çocuklar artık. 496. 15K'ya getirir. Geçirir de. 15 400. Şunları tamamladık. Bu buraya. Şimdi East L'ye, özellikle L'ye, hatta şu, şu, şunu da ver. Bu bitti. Şunu koy. Bu da bitti. 30, 25, 26. Hemen götürelim bunları da atalım. 661 dolar buradan. 17-18K bizim acil para biriktirmemiz gerekiyor ya. 54.100. Tam 2100 XP lazım. Ya bir anda şey oluyor. Bitebiliyor. Level atlanabiliyor. Son çevrim içi siparişimizi vermişiz. Okey. Gelin abilerim ablalarım. Buyurun buyurun buyurun. İki küçük diye gittik hemen şuraya bir tane şey aldık. Bunlar da çok satılmadı sanki ya.
Neyse, dükkanın o tarafını da şöyle bir kapatırız. Bir oraya. 5 koymuşuz mesela. Bir 5.'yi koyacağız. Buraya koyacağız. Şuraya koysak 7. Bir tane de şu duvara atarız. 8. Şu an var ya, dükkanı dolduramıyoruz ha. Yani önceliğim 35 olduğunda nargile olacak. Nargilenin de yeri ayrı zaten. Onun yeri başka biliyorsunuz. 27K. Bak bu birikir. Ama hala envanterde bayağı da bir eksiğimiz varmış. Şunu da alalım. Aman neyse. Ucu ucuna kaçmasın diye aldım bir tane. 13 tane yedeği olan şeyden aldım. Şunu at. Bunun sarısı nerede ya? Burada. Abicim. Bu da buraya, tamam. Bunlar şöyle. Bunu bitirdik. O 13 yedeği olan şey buydu galiba. Bunlar şuradaydı. 12 tane de burada var artık. Aynen. Ekstra uzunlar geliyor. Nice. Burasıymış. Şu yeşiller de buraya. Bunlar yerine. Tamam. Buradaki yerler hemen bitiyor yani. İlginçtir. Genelde elime buralar kalıyor. 4 tane. Şunu direkt bitirir mi? Yok. Bir 4 tane de burada elimizde kaldı. En azından dolu gösterdi. Günü bitiriyordum ha. Ablam geç kalmışsın. Vallahi kapatıyorduk. Başımıza iş olacaktın ha. Alamayacaktık paranı. Çok da harcaması var mı acaba?
Varmış gene 293 dolar. 18.668 dolar. Tabii ister istemez düşecek 16.423'e. İki aşağı bir yukarı gidiyoruz. 76'ya çıktı. Kesin lazım olacak. Filtreler fiyat kırdı. İşte şimdi stoklama zamanı, onu da o 2-3 dolarlar bile belli bir noktadan sonra işe yarayacak şeye geliyordur. 1800 XP kaldı. Bir sonraki bölümün sonu galiba level atlarız. Bir aksilik olmazsa. Ya bu bölümde vape'lerimizi aldık. Tekrardan 16K paraya geldik. 27K'yı kasmaya çalışıyorum. Gümüş nargile satacağız. Tabii sadece nargileyi almayacağız. Ekipmanı da var nargile için. Biliyorsunuz raf alacağız. 1800. 18 tane sığıyormuş buraya. Duvar rafına da 2500'ü 11 tane sığıyor. Bunlar da ilginç. Ya bir şey diyeyim mi? Otomatik ödeme makinesi mi çeksek ya? Neyse. Neyse neyse. Şimdilik onlara şekerlenmeyeceğiz. Şunlardan da alacağız. En az 1800 vereceğiz. Şundan alırız. Bir tane de gider buraya atarız bu camın önüne. Tamam işte. Şimdilik bu bölümün sonu diyelim. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.